Ülke T V'den merhaba. Gündemde öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Suriye'de kaybolan Türk gazeteciler Adem Köse ve Hamit Coşkun'un serbest bırakıldığını açıkladı. Davutoğlu gazetecilerle bir görüşme yaparak gazetecilerin bugün Türkiye'ye döneceğini söyledi.
Adem'e ve Hamit'e geçmiş olsun diyorum. Ailelerine kavuştukları için çok mutluyuz. Biraz önce her ikisiyle de telefonla görüştüm kendileriyle. Şu anda Tahran'a intikal ettiler. Zaten Adem benim eski bir öğrencimdir aynı zamanda. Kendisi de şimdi tekrar o dersleri hatırlattı. Ee, bu güzel haberi bir kere e, paylaşmaktan büyük mutluluk duyduk hamdolsun. Ee, uzun zamandır zaten yakından bütün kurumlarımızla e, takip halindeydik. Uygun bir zamanda uygun bir yöntemle ailelerine kavuşturulması için her türlü çabayı gösterdik. Ee, Sayın Başbakanımıza dün ve bugün e, detaylı bilgiler arz etmiştim. Bugün sabah da kendisiyle tekrar konuştuk. Sayın Başbakanımızla yaptığımız görüşme iyi müteakiben İran Dışişleri Bakanı Sayın Salih'i e, aradı. Karşılıklı bir görüşme, iki, üç, aslında bugün üç görüşme gerçekleşti kendisiyle. Zaten biliyorsunuz olayın başından itibaren e, İran'la koordinasyon halindeydik. E, daha önce de zaten bunlar insani konulardır. Burada e, başka bir hesap olmaz. Daha önce de Türkiye İran'la ilgili birçok konuda katkıda bulunmuştu. Dost ve kardeş bir ülke olarak İran'ın bu yaptığı bu katkı dolayısıyla teşekkür ediyorum.
Başbakan Erdoğan da yaklaşık bir saat önce gazetecileri telefonla arayıp geçmiş olsun dileklerini iletti. Şimdi e, haberimize bakıyoruz. Suriye'deki Türk gazeteciler e, Adem Köse, Özköse ve Hamit Coşkun'un serbest bırakılmasıyla ilgili süreç nasıl işledi? Bu habere bakıyoruz.
Suriye'de rehin tutulan iki Türk gazetecinin kurtarılması için uzun süredir devam eden çalışmalar büyük bir titizlikle yapıldı. Süreç Başbakanlıkta oluşturulan özel birim tarafından yürütüldü. Temaslarda bulunmak için gittiği Rize'de geceyi geçiren Başbakan Erdoğan da oluşturulan özel birimin çalışmalarını bizzat takip ederek sık sık talimatlar verdi. Erdoğan, Adem Özköse ve Hamit Coşkun'un Şam'dan Tahran'a intikal ettirilmeleri ve Tahran'dan da Ankara'ya getirilmeleri için özel uçak gönderilmesi talimatını verdi.
Kavuştuğu anda bu işi bitmiş telakki edeceğiz. Tabii bu konunun iki ayağı var. Bunu da artık
Özköse ve Coşkun'un aileleri de Şam'dan gelecek uçağı karşılamak üzere Tahran'a götürüldü. Başbakan Erdoğan, Adem Özköse'nin babası Mustafa Özköse ile Hamit Coşkun'un babası Ali Coşkun'u arayarak çocuklarının serbest bırakıldığı haberini bizzat verdi.
ve bu çalışmaların neticesinde
Güzel günü vallahi. Çok Bülent abi gördüm ama abi gördüm.
Erdoğan konuyu yakından takip ettiğini söyledi.
vatanlarına dönüp annelerine, babalarına, ailelerine kavuştuğu anda bu işi bitmiş telakki edeceğiz.
Başbakan Erdoğan partisinin Rize İl Kongresi'nde konuştu. Konuşmasında süt, süt tartışmalarına değinen Erdoğan, C H P liderine sert tepki gösterdi. Başbakanın Rizelilere bir de müjdesi vardı.
Süte siyaset karıştırmazsak ülkemiz, çocuklarımız ve ülkenin geleceği için çok yararlı olur diye düşünüyorum. Samimi duygularım bunlar diyor. Başkan işte bunları söylerken genel başkan süte siyaset karıştırıyor. Süte bu şekilde siyaset karıştırmak çirkinliktir. C H P işte bütün tarihi boyunca sadece ve sadece bunu yapmıştır. C H P geçmişte her zaman suyu bulandırdığı gibi, zihinleri bulandırdığı gibi bugün de bugün de sütü bulandırmak gayreti içindedir. Ey Kılıçdaroğlu, süt aktır, ak, tertemiz. Ama sen aklından nasibini alamamışsın. Sende aklık yok. C H P Türkiye'de taş üstüne taş koymamış. Sadece ve sadece yapılanı engellemenin peşinde olmuştur. İşte biz Rize'nin, Trabzon'un, Erzurum'un, Artvin'in, tüm Karadeniz'in bu yüz yıllık hayalini artık gerçeğe dönüştürüyoruz. Allah'ın izniyle yarın Ovit Tüneli'nin inşaatını başlatıyor, dağları delerek Rize'yi Erzurum'a, Karadeniz'i Doğu Anadolu bölgemize bağlıyoruz.
Ve sevgili seyirciler, Spor Toto Süper Lig'de perde bu akşam kapanıyor. Fenerbahçe'nin kendi sahasında Galatasaray'ı ağırlayacağı derbide iki bin on bir iki bin on iki sezonunun şampiyonu belli olacak. Şampiyonluk maçına sayılı saatler kala Şükrü Saracoğlu stadında atmosferi Erman Yapan'dan alacağız. Evet Erman Yapan, e, Türk futbolunun kalbinin attığı yerdesin. Nedir oradaki son durum? Seni dinliyoruz.
Merhabalar Nagehan Büküm, iyi yayınlar, kolay gelsin. Türkiye nefesini tuttu, bu maçı bekliyor. Şampiyon kim olacak? Spor Toto Süper Final Şampiyonluk grubunun altıncı ve son haftasında Fenerbahçe Galatasaray'ı Şükrü Saraçoğlu stadında ağırlayacak. Mücadele saat on dokuzda başlayacak ve maçın hakemi FIFA kokartlı hakem Cüneyt Çakır. Süper Final'de Galatasaray kırk yedi puanla lider durumda. Fenerbahçe bir puan gerisinde kırk altı puanda duruyor. O yüzden Galatasaray'a beraberlik yetecek şampiyonluk için. Fakat Fenerbahçe'nin şampiyon olması için bu maçı mutlak kazanması gerekiyor. Dört büyük kulübün kendi arasında yaptığı anlaşma gereğince Galatasaraylı taraftarlar Kadıköy Şükrü Saraçoğlu stadındaki yerlerini alamayacaklar. Fakat Fenerbahçeli taraftarlar hafta içinde satışa çıkan biletlere yoğun ilgi gösterdiler ve çıktığı dakikalarda çıktığı dakikalardan itibaren biletleri bitirdiler.
Maça basının da çok büyük bilgisi var. Stat'taki İslam Çupi basın tribününde yüz yetmiş beş gazeteci bulunacak. Saha içinde de yüz elli basın foto muhabiri yerini alacak. Dünyada da dört yüz televizyon kanalından bu dev derbi canlı olarak yayınlanacak. Geniş güvenlik önlemleri de alındı maçla ilgili. Stat kapıları şu an açıldı. Taraftarlar stada girmeye başladı. Stat çevresinde de yoğun kalabalık artmaya başladı her geçen dakika. Maç için büyük güvenlik önlemleri alındı dedik. Kar-, kara borsayı engellemek adına Fenerbahçe yönetimi turnikelere kara borsa bileti tespit eden cihazlar yerleştirdi. O yüzden kara borsa bileti olanlar stada alınmayacak. Tekrar maça dönecek olursak Fatih Terim e, rekorun peşinde koşuyor. Eğer Galatasaray bugün şampiyon olursa Fatih Terim beş şampiyonluk ile Türkiye Ligi'nde en fazla şampiyon olan teknik direktör olacak. Ayrıca Fenerbahçe teknik direktörü Aykut Kocaman da bir ilke imza atmak istiyor. Eğer Fenerbahçe şampiyon olursa, Aykut Kocaman yönetiminde şampiyon olursa Fenerbahçe üst üste şampiyon olan, Fenerbahçe üst üste şampiyon yapan ilk Türk teknik direktör olacak Aykut Kocaman. Biz hemen muhtemel on birlere bir bakalım. Bu dev derbi öncesi Fenerbahçe'de Alex Souza ve Gökhan Gönül'ün sakatlıkları bulunuyor. Fakat her iki oyuncunun da maç kadrosuna alındığını söyleyelim. Senegalli forvet Musa Sow'un sahada yer almayacağını belirtelim ve muhtemel on bire bir bakalım. Aykut Kocaman'ın kalede Volkan Demirel, defansta geri dörtlüde Gökhan Gönül, Yobo, Ziegler, Bekir, orta alanda ise Mehmet Topuz, Selçuk Şahin, Emre Belözoğlu, Christian, Miroslav Stoch ve ileri iki, ileride ise Henry Bienvenu on bir ile sahada olmasını bekliyoruz Aykut Kocaman'ın. Fatih Terim ise iki maçlık cezası tahkim kurulu tarafından ertelenen Fatih Terim ise sahaya klasik on bir ile çıkacak. Kalede Muslera, defansta defansta Eboué, defansta Eboué, e, Ujfaluši, Hakan Balta, Semih, orta alanda Engin Baytar, Felipe Melo, Selçuk İnan, e, Riera, Emre Çolak yerine Riera'ya görev verdi Fatih Terim e, bu maçta ve ileri ikilide ise klasik ikili Necati Ateş ve Elmander yer alacak. Fatih Terim'in on biri böyle. İki takım arasında normal sezonda Türk Telekom Arena'da oynanan maçta Galatasaray rakibini üç bir yenmişti. Kadıköy'deki maçta ise iki ikilik eşitlik, eşitlik vardı. Süper finalde ise süper finalin ilk maçında Fenerbahçe deplasmanda Galatasaray'ı iki bir mağlup etmeyi başarmıştı. Maç hakkında Ülke T V izleyenlerine ufak ipuçları verelim, istatistikler verelim. Fenerbahçe ile Galatasaray son oynadıkları son otuz yedi maçta ilk golü atan en kötü beraberliği sağladı. Sahadan yenilgiyle ayrılan olmadı. O yüzden ilk golü atanın önemli bir avantaj sağlayacağını söyleyebiliriz. Galatasaray Fenerbahçe'yi en son doksan dokuz iki bin sezonunda Kadıköy'de yendi. Ondan sonra oynanan on iki maçta Fenerbahçe'nin on galibiyeti, Galatasaray'ın ise iki beraberliği bulunuyor. Fakat bu iki beraberlik Galatasaray'ın Kadıköy'de oynadığı son iki maçta gerçekleşti.
Son oynanan son on üç maçta on iki kırmızı kart çıktı. O yüzden kartlar havada uçuşuyor derbilerde. Cüneyt Çakır'ın yönettiği Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde Fenerbahçe'nin üç galibiyeti var. Galatasaray'ın ise bir galibiyeti bulunuyor. Fenerbahçe'nin kırk iki maçtır da Kadıköy'de yenilmediğini belirtelim. Son bir anekdot, istatistik. Her iki takım da son on beş dakikada çok gol atıyorlar. yetmiş altıncı ve doksanıncı dakikalar arasında Fenerbahçe'nin on dört, Galatasaray'ın ise tam yirmi golü bulunuyor. Büyük derbi ne olacak? Şampiyon kim olacak? Şampiyonluk kupası, Şampiyonluk kupasının ne zaman verileceği soru işaretleri vardı. Dün buna Türkiye Futbol Federasyonu yaptığı açıklamayla son verdi. Türkiye Futbol Federasyonu yaptığı açıklamada Şampiyonluk kupasının maçtan sonra şampiyona verileceğini söyledi. Sevgili Nagehan HÜKÜM, şimdilik Şükrü Saraçoğlu'ndan aktaracaklarımız bu kadar. İlerleyen bültenlerde kesinleşmiş on birlerle tekrar karşınızda olacağız.
Evet, büyük karşılaşma öncesi son durumu Erman arkadaşımızdan aldık ve bu bağlantıyla bültenimizin sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.